Merhaba arkadaşlar, bir arkadaşımızın sorusu şu. Farmakognozi, klinik eczacılık, farmasötik kimya, bu derslerin teoriklerinden ve lablarından geçemiyorum. Bu dersleri nasıl geçeceğim, bana biraz yardımcı olabilir misiniz demiş. Arkadaşlar bu arkadaşımıza önerim şu benim. Ankara Üniversitesi'nin, Hacettepe Üniversitesi'nin, Gazi Üniversitesi'nin ders notları var. Bunu o arkadaşlar, öğrenci arkadaşlardan bulabilirler. Zaten arkadaşımız, bu soruyu soran arkadaşımız Ankara'da bir üniversitede okuyor. Oradaki şeylerden, ders notlarından arkadaşlar çalışabilirler. Bir diğer arkadaşlar tabii ki her öğrencinin yaptığı çıkmış sorular çalışılabilir. Bir diğeri de arkadaşlar oturup düzenli çalışacaksın. Sınavlara bir ay kala, sınavlara 3 hafta kala her gün 4 saat 5 saatini vereceksin. Gündüz vaktini öldürsen bile akşam saatlerinde yurda veya eve geldiğin zaman 4-5 saat oturup adam akıllı çalışacaksın. İyi ezber yapacaksın ve hocanın daha önce sormuş olduğu sorulara bakacaksın. Derste verdikleri örneklere bakacaksın. O şekilde geçilebilir diye böyle bir yöntem söyleyebilirim. Görüşmek üzere.